Çıkarın. Şimdi günün ganimetlerini paylaşayım. Sofrayı da toplayacağım. Bir de bu arada kızlar, birisi yazmış. Abla çöp videoları kısa oluyor. Kardeş iyi misiniz? Yarım saat bir saat çöp videosu mu atılır? En aşağı attığım çöp videosu otuz dakika. En aşağı attığım video on beş dakika. Bu telefon bunu üç dört saatte atıyor. Ve buraya o kadar uzun video ben atamam. Ona telefon da yetmez, benim gücüm de yetmez. Ben her gün bir saat çöp videosu atamam ki. Haftada iki tane video at diyorlar bana. YouTube için en normali budur. Ben size günde üç dört tane atıyorum. Yani yediğimi, içtiğimi, sıçtığımı, affedersiniz her şeyi atıyorum. Neyse, bir anlayış yani lütfen. Öyle kolay izlendiği kadar kolay atılmıyor videolar. İnanın atılmıyor. Bir elimde telefon, bir elimde öbür telefon, altına buz koyuyorum size video atabilmek için. En ideal video burada on on beş dakika. Yarım saatten sonrasını atmıyor. Ben o çöp videosunu çekene kadar ellerim ayaklarım kalmıyor. Durdur, başlat, durdur. Bir de kesemiyorum da. Kestiğimde tekrar birleştiremiyorum ayrı ayrı çeksem mesela. Atmıyor. Saatlerce atmıyor. Önce bunu bilin. Neyse arkadaşlar, ben size şöyle ganimetleri göstereyim. Anne bu ne? Gene almış gelmiş ya. Allah'ım, saçma sapan bir şeyler. Bu ne? Eskiden saç tokası olarak kullanılıyordu. Bu mu kaldı? Neyse, kızlara hediye ederim bir şeyler aldıkları zaman. Ne olacak saç tokası? İnsanın saçını mahvediyor toplarken. Kızlar bilir, telefon teli gibi. He, saç tokası artık satılmadığı için atmış adam poşetiyle. Aa kızlar, bir poşet saç tokası. Çanta daha güzel. Ay dur şuraya bir oturayım anam babam, halim kalmadı. Şunu bir kapatayım. Gel bakayım. Bacağım görünüyor mu? Aman görünsün artık. Öncelikle böyle hasır bir şapkam var. Bunu ben beyazlarla yıkasam bir şey olur mu ya? Hmm, marka mı? Bilmiyorum, etiketinde ne yazdığı belli değil. Kendine gel de biraz Eyüp'e gidelim. Şöyle hasır bir şapkamız var. Daha da güzeli. Annem bunu atacakmış. Kesecektim diyor. Açılmıyor. Bunlar, bunları şöyle sıkıyorsunuz. Çekiyorsunuz, açılıyor. Çok güzel deri bir çanta. Rengi de çok güzel bu arada. Bu arada markasını da söyleyeyim. Lan okuyamıyorum ki ben bunu. İpek Yol. Aa, İpek Yol. Bu bir reklam değildir. Çöpten çıkan bir çanta. Tamam tamam, bu satılır. Oo, bayılıyorlar. Geçen yıl İpek Yol'un bir tane çantasını satmıştım üç yüz T L'ye. Geçen yıl evet. Bunun küçüğü böyle bir çantaydı. Toz pembe İpek Yol'un. üç yüz, üç yüz ya da üç yüz elliye sattım. Kız bana... Aha bak, fermuarı da sağlam. Aa, o da yeşildi ya, pardon. Evet evet, o da yeşildi. Evet. Böyle güzel bir çantamız var. YouTube'dakiler almak isterseniz bana Instagram adresim figenülke otuz dört elli iki. Oradan yazın. Doğru düzgün bir fiyat verene veririm. Her şeyi yepyeni. Her şeyi. Hiçbir şeyinde kötü bir yan yok.
Ee, sonuçta yok, suymuş. Çok çalışmam lazım. İki kedi bakıyor. Yandakiyle üç, sokaktakiler ayrı. Anama umre parası çıkarttım başıma. Olsun. Ne bu? Arındırıcı kil maskesi. Bunun tarihi vardır anne. Nerede kim bilir. Bunların hiçbiri bir... Aa, açılmamış. Bunların hiçbiri reklam değildir. Hepsi çöpten bulduğum malzemeler. Bu neymiş ya? A C M Med Fake Production Jel Krem. elli faktör olduğuna göre güneşe karşı korunma şeyi herhalde. Dermokin bilmem tüm cilt tiplerine uygundur. Cildin hem U V. Ne? Allah'ım gene mi tırnak? <laughs> Kahverengi tırnak. Ay hal hal çıktı. Aa, kopmuş. Mamoş. Aa, bu kopmuş anne. Güzelmiş ama. La dur dur, kedi çık oradan. Bu ne kız, yılan? Aa anne, bizim hayatımızdakiler. Kız anne <laughs> bizim hayatımızda üç beş tane var. Bu tek başına neyse. Yılanlı bir küpe.
Alperen. Alperen. Dış kapıyı kapatsana.
Biraz paslanmış ama yılan. Şu mübarek günde soksunlar sizleri. Anne bak hele yılanlara ben bizim hayatımızdaki yılanlar. Bunu kimse takmaz. At. Ha ojeli şey tırnakları gösterecektim dur. Alperen ileride karılı bundan kullanmak isterse kullandırmayın. Çünkü karılarınıza bir kere yüz verdiniz mi ondan sonra ağzınıza sıçıyor. Neyse boş. Ama çok güzelmiş bak. Mat. Ben de böyle şeyler sevmem. Benim tırnaklarım zaten uzun. <laughs> Bu da yapışkanı mı törpüsü mü? Ney kız? Bir, aha bunu Merve takar mı? Bizim ailece tırnaklarımız uzun zaten. Bunlara gerek yok ki. Kaç paradır kim bilir. Ha. Niye atmış ki bu zilli? Kesin zengin bir koca buldu artık. Ha.
Halide'nin kızları öyle diyor Halide.
Ha. Tamam tamam. Bu ne kız? Böyle miydi? Yok böyle. Tamam. Bir de tırnaklarımız var. Geceler, geceler, geceler. Mezza. Nerede ibnelik var? Koşuyorsun üstünde. E, aa, bunun içinde parfüm var. Çantaları da mı onlar atmış? Çanta İpek yolun pahalı bir çanta. Bu ne kız bu? Aa, kafası çıktı. <laughs> Bu bir milyoncu parfümü de sıkmıyor. Neyse ben bunun kafasını değiştirip başka bir şey takar, at sıkarım. Bunları atacağız. Al demiri at. Yılanları özellikle at. Kafasını ez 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 yılanın. Bunların kafasını küçükken ezecektim. Büyüyünce fark etmiyor. Aynı yanındakilere benziyorlar. Bu. Bu ne kız? Ay. Çinli karılar yaparken görmüştüm ben bunu. Masaj yapıyor Ellam değil mi? Şöyle. Yüzüne mi ne? Aa, topu da var. Ay abla onu yüzüne kullanmıştır biri. Olsun, ben de bacaklarıma kullanırım. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Birazdan bizim karılara söylerim, onlar bulur iki dakikada. Açınız. Neyi açak? Bu ne? Nivea. Yok, bunu kullanamayız. At gitsin. Bu ne? Karılı. Aa, içinde bir şey var. Deniz tuzu mu acaba? Gratis'in bir ürünü. Ne yazdığını okuyamıyorum çünkü ben onu hayatta okuyamam bu yazıyı. Beyaz. Bu ne? İçinde deniz taşı var. Her neyse, siktir et. Bir adet bileklik galiba. Müezza'nın bakışları. Bu da kopmuş. Anne bunları demire at. Flormar Makeup Baz. Sabitleyici baz. Hiç gerek yok. Kim kullanacak? Neyse dur. Karılara hediye ederim. Bir yeşil kalem, bir mavi kalem, bir mavi kalem, bir de kahverengi kalem. Kız bu hiç mi kullanmamış, açılmıyor. Ay çok güzelmiş. Altın sarısı. Far mı? Bunu allık olarak da kullanabilirsiniz ya. Ay şey allık diyorum. Göz farı olarak da kullanabilirsiniz. Bence. Evoş'a verelim, resim boyarken boyasın anasını satayım. Nasıl olsa seviyor çocuk bunları. Müezza çık Allah aşkına ya. Nerede itlik hinlik var buluyorsun geliyorsun. Aha böyle de markası neymiş kız? Aman bilmiyorum. Aa bu bit tarağı. Müezza gel götünü tarayayım azıcık bakayım. Aa Müezza'yı da güzel tarıyor. Bu bit tarağı. Bitlenmişler mi acaba? Ha burada değişik bir kol saati var. İpe bağlanmış. Markasını bilmiyorum. Ya kimse almaz. At bunu demire. Bu ne renk? Bunu da at. Bunu da at. Bu ne? İçinde ne yazıyor? Burada bir kol saatimiz var. E S yazıyor içinde. Onun kızının adı ne?
Aa, bu da kopmuş herhalde. Bu niye hepsi kopmuş ki bunların? İğneyle tutturmuş, çatalı iğneyle. Acaba altın mı kız? Yok be ya, altın olsa niye yapsın? Kalem tıraş. Kalem tıraş.
Onlar şey için ha boyalar.
Kalem tıraş. Aha. Geldi pırlanta yüzüğümüz arkadaşlar. Bu bana olur mu? Hayır. Küçük parmağım olabilir. Temizleyeyim de kızlara satarım. Okyanusun Kalbi adlı çalışmamız. Ha, bu küpe biraz iyiymiş. Eşi var mı acaba? Yok mu? Yüzük var, kırılmış. Bu nasıl bir küpe? Tuhaf.
Yüzük daha alacağım üçlü.
Ha, bir tane nazar boncuklu kolye var.
O sağlam.
Tamam ya, kızlara hediye ederim işte ya. Benden eşya al. Aha, beş taşı da var. Aa, kendi kendine mi evlenmiş acaba? Beş taş, tek taş. Aha. Oha, bu ne? Ben bu bakır renklerini seviyorum da ben takı takmayı sevmiyorum. Bu bakır olabilir anne. Bu küpenin de eşi yok. Aa, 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 aa. Bu da bakır rengi. Şöyle bir künye. Ay, elime bazı sürmüştüm ya. Yok, başka da bir şey yok. Şurada dursun bakayım. Bu kadar.
Şunu neye göre ver şunlara tak. Şunu aç şu ha bu şey makineye bu iyi.
Ne?
Şapka.
Dur kız, garılar, garılara göstereyim şöyle.
Güneşte çekiyorlar. Şunu versene şundan atayım sana.
Dur, dur anne bir bırak. Garılar hepsini görsün.
Ha onlar.
Onlar meraklılar. Seviyorlar her şeyi. İnce cinciğine kadar görmeleri lazım Allah. Onu beyazlarla atsam olur mu acaba? Ama çanta on numara kızlar, kaçırmayın. Bir de tel toka, bu tokalardan isteyen varsa herkese hediye edebilirim. Para istemez. <laughs> Hiçbiri reklam değildir. Çünkü kimse bana reklam parası vermedi. <laughs> Kimse daha YouTube paramı bile vermiyor ya. Bu kedi de emanet komşunun. Şşt. Al. Çirkin seni. Uzun uzun videolar beklemeyin arkadaşlar. Bak gene söylüyorum. Benim elimde olan bir şey değil. Benim de yani bir yere kadar gücüm var. Evim, yemeğim, temizliğim, bulaşım, çöp. Bir de saatlerce video atmak öyle kolay iş değil. Gerçekten değil. Çık lan.